Ya bu ne ya? Ali al şunu. Çok soğuk Aliye.
Hayır.
Dur. Al şunu. Aliye inadına mı yapıyorsun?
Aa, niye üstünü değiştirdin sen?
Alsana şunu ya.
Neyi inadına yapıyorum. Fırsat bu fırsat intikam almaya çalışıyorum.
E işte şu çocuğu otobüsten almaya gideceğim.
E duraktan bir taksi göndeririz alırlar canım.
Senin gibi inat ateşinde.
Ya kızım sen kendin anlattın ya.
İnatçı olan sensin Ali, Allah aşkına al şunu.
Çocuğun annesi ölmüş, ablasını eniştesinden kaçırmış, üstüne bir de abisi evden kovmuş.
Bunu al.
Ya bırak da bebeğin hayatında biraz güzel şeyler, şöyle mucizeler olsun ya.
Ay, o mucize sen misin?
Ha?
Biraz fazla abartmıyor musun canım?
Ya şu haline bir bak ya. Vallahi ayıp be. Lan elitini över. Sen aslanında kusur arıyorsun, kusur. Ayrıca ben bugüne bugün çok sevilen bir futbolcuyum.
O sevilen futbolcu şu an bu evde hiç sevilmiyor, haberin olsun. Bakma, gündem değişti diye erteledim kavgayı. Ama unutmadım.
Al bak işte bak az önce dediğim şey ya. Yavrum bir yerden bir şeyler duyuyorsun. Üstelik bu ilişkimize zarar verebilecek bir şey. Gelip benimle açık açık konuşmak, sormak yerine kafana göre hırs yapıp setlere gidiyorsun. Böyle daha mı iyi oldu? Al bak kızcağızın da başı belaya girdi. Ne?
Ben biliyorum. Ben biliyorum. Konuşursak kavga edeceğiz, biliyorum.
Allah Allah.
Çünkü sen kendi suçunu örtmek için beni suçlu hissettirmeye çalışıyorsun şu an.
Hiç de öyle bir şey yapmıyorum. Benim engel olduğum bütün işler seni aşağı çekecek işlerdi. Hikayeleri kötüydü ya.
Keşke ona ben karar verseydim.
Server. Bak hemen otobüsün yanındaki siyah arabadayım abicim. Neredesin sen? Heh tamam, tamam gördüm ben seni gördüm. Dur indim dur.
Oha.
Server.
Gani abi, sen misin gerçekten?
Tanıdın mı lan beni? He?
Tanımam mı abi? Ee, sizin takımın bende posteri vardı biliyor musun? Böyle koskocaman da odama asmıştım.
Vay eyvallah kardeşim. Güzelmiş, sevindim. Ee başka eşyan var mı?
Ha yok bu kadar.
Tamam. E o zaman hoş geldin diyelim. Hadi bakalım atla arabaya. Ver onu da sen bana. Hadi gel.
Gani abi, sen ablamı tanıyor musun ki?
Söyle kardeşim. Ben Ahsen'i tanıyorum. Ablanla da o tanıştırdı beni. Hadi üşüme sen gel.
Gani abi be.
Söyle aslanım.
Bir kere sarılsam olur mu?
Lan ben de seni sevdim be Server. Gel sarılalım kardeşim. Gel.
Keşke anneme de anlatabilseydim seninle tanıştığımızı.
Üzme sen kendine, tamam? Hadi üşütme, atla arabaya. Versen bana çantanı da. Hadi bakalım atla.